Arkadaşlar, bugün elimizde G710 modelimiz var Samsung'un. Bunun dokunmatik panelini üstten aldığı darbeyle ve yandan aldığı darbeyle kırıldı. Bu panellerin değişimi, ön dokunmatik panellerin değişimi diğer çekmiş olduğumuz videolardaki gibi çok da basit değil. Bu telefonumuzun panel değişimini sizlere video ile paylaşacağız. Yalnız bu paylaşacağımız videoda daha önceki söylemiş olduğumuz videolarda siz de bunu evde deneyebilirsiniz muhabbetine girmiyoruz. Çünkü bunu evde deneseniz de büyük ihtimal kırarsınız. Sadece bir ön fikir olsun diye size bir video hazırlıyoruz. Çünkü bunu evde değişebileceğinizi düşünmüyoruz. Video izlerseniz nedenini anlayacaksınızdır. Biz bile bazen değişirken zorlanıyoruz ya da sıfır dokunmatik panelini kırıyoruz. Her zaman olduğu gibi vidalarımızı bir yıldız tornavida yardımıyla söküyoruz. Bunu da söktük. Bunu da gevşetelim. Vidalarımızı çıkardık. Ekranımızı şöyle peçetenin üstüne koyalım ki böyle daha güzel gözüksün. Vidalarımızı yerinden alıyoruz. Bazı vidalar inat edip gelmiyorlar. Ayrılmam abi diyor sevdiğimden. Ama diyoruz hayır, ayrılacaksın. Evet. Yine kontrol ettiğimizde sökmediğimiz bir vidayı tespit ediyoruz her zaman olduğu gibi.
Vazgeçmemiş.
Vazgeçmemiş. Tırnak uzunluğu tamircilerde biraz fazladır. Nedeni kenarları rahat bazen açmak için ama tırnak uzatmanıza da gerek yok. Tırnak gibi olan bu mavi açacaklardan sarı, kırmızı önemli değil rengi. Biz genelde mavi seviyoruz. Mavi hobimiz ya. Maviye bir düşkünlüğümüz var yani. Etrafını gezdikten sonra görmüş olduğunuz gibi hala yapışkan olan bölüm var.
Bazen böyle inatlaşabiliyoruz anakartla beraber. O gelmiyor, biz asılıyoruz. O gelmiyor, biz asılıyoruz. Eninde sonunda gelecek. Evet. Geldi. Gelirken tabi buradaki şeyi de eğerek geldi. Tamam, onu yerine takıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi anakartı tutan bir vidamız daha var. Daha önce sökülmüş zaten. Neredeyse yalama yapmış gibi sökülmüş. Anakartı tutan bir vidamız da üstte var. İki anakart vidamızı da ayırıyoruz. Öteki vidalarla birbirine karıştırsak bile çok farklı olduğu için sırıtıp ayrılabiliyor. Ekran soketimizi alıyoruz. Üst kameramızı alıyoruz. Kulaklık ve ışık sensörümüzün soketini çıkarıyoruz. Zil buzzer'ımızın soketini alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi artık anakartımız hop hop Mürsel bizim elimizde. Şimdi geri zil buzzer'ımızın olduğu yer kalıyor. Burada bir alttan tırnak, bir de şu görmüş olduğunuz gibi kulaklığın kenarından bir tırnakla beraber tutuyor. Bazen bu da inatlaşıp gelmeyebiliyor. Evet, onu da alıyoruz. Şimdi ne kaldı? Normalde bunları biraz ısıtıp arka çıta, üst çıta, alt çıta ısıttıktan sonra almamız lazımdı ama görmüş olduğunuz gibi bu zaten kendini direkt bıraktı. Daha önceden ekran değişimi, dokunmatik panel değişimi yediği için çok da zorlanmadık. Alt bölüme geçiyoruz. Esne diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi o da kendini bıraktı. Ve son olarak ekranımız kalıyor. Ekranımızı kırmamak için hiç risk etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Ekrana dokunmatiğin bağlantılarını çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra ekranımızı sabitleyen yumuşamasını, yapışkanların yumuşaması, sabitleyen yapışkanların yumuşamasını sağlamak için biraz ısıya maruz bırakıyoruz.
Devam et.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ekran sağlam, dokunmatik panelimiz kırık. Şimdi paneli ekrandan ayırmak için asılmıyoruz. Asılırsak elimizde kalır. Ekran da elimizde kalır. Kaş yapayım derken göz çıkarsınız. Onun için ne yapıyoruz? Isıtıyoruz. Isıtmak için evinizde bizim kullandığımız petlerden olmayabilir ama güzel bir saç kurutma makinesiyle filan bunu ısıtıp yavaş yavaş gevşetip alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu model için evde test yapmayın. Bu modeli sadece izleyin. Şimdi bunu Bir 10 dakikalığına ısıya maruz bırakıyoruz. Tahmini olarak 80-90 derece arası ısıda olan pedimizin üzerine bırakıyoruz. 10 dakika sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, 10 dakika geçti diyelim. Ne oldu şimdi? Ekranımıza zarar gelmesin diye ekranımızı bolca ısıttık. Ekranımızı bozmayacak derecelerde ısıttık tabi. Şimdi bir falçata yardımıyla hafiften ekranımıza bir köşeden girdik. Ekranımızı çizmeyelim diye mümkün olduğu kadar falçatamızı dokunmatiğin üstüne doğru yönlendirdik. Sonra yine böyle bir plastik açacak yardımıyla aynı kenarlarını bıçak gibi kestik. Ve görmüş olduğunuz gibi çok basitçe ısındıktan sonra dokunmatik camımız yerinden ayrıldı. Ve ekranımıza hemen hemen hiç esnetmedik, hiç de zarar vermedik. Vermiş olduğumuz ısı hala ekranda elimizi hafif yakıyor ama bu ısı da ekranımızın bozulmasına yetecek kadar yüksek bir ısı değil. Demiş olduğum gibi 70-80 derece ısılarda muhafaza ederseniz sadece plastik ve yapışkan aksamların yumuşamasına yardımcı olur. Ve böylece rahatça çıkar. Artık elimizde sağlam bir ekran ve sökülmüş bir telefon var. Şimdi yenileriyle nasıl değişeceğiz? Bakalım. Şu cihazımızı daha sonra devam edeceğiz. Ayıralım. Ekranımızı sabit esnek olmayan bir yüzeye koyuyoruz ki rahatça temizleyelim. Temizlerken de ekrana baskı uygulatırsak bile çok esneyemesin ve kırılmasın. Bunu böyle elimizde avucumuzda tutarken esnetirsek çat diye ekranı kırabiliriz. Çok ince bir ekrana sahip. Yine her zaman olduğu gibi saf alkol alıyoruz temizleme malzemesi olarak. Ufak tefek lekelenmiş yapıştırıcıdan dolayı olan ekranımızı lekelenmiş yerlerini siliyoruz. Mavi bez hastasıydık ama sarıya geçtik bugün. Daha önceki videolarda da belirttiğim gibi 80 derece alkol ya da uçucu maddelerle ekranınıza çok fazla baskı uygulamadan ekranınızın üstündeki lekeleri temizleyebilirsiniz. Bunlar ekranınıza zarar vermez.
Evet, ekranımızın temizlendiğine inandığımızda ekranımızın üzerine fazladan bir önlem alabiliriz. Tozlanmasın diğer işlemleri yaparken diye. Ekranımızı korusun diye bandımız olacaktı. Evet. Çalışma esnasında ekranımıza tozlar yapışmasın diye temiz olan bölgeyi yapıştırdıktan sonra geri kalan bantlayamadığımız bölgeyi de temizliyoruz. Arkadaşlar burayı da yapıştırdıktan sonra böylece ekranımıza dışarıdan herhangi bir toz ve leke konmayacak. Bunu yapmasak da olurdu. Çünkü bu işlemin hemen peşine biz dokunmatik panelimizi açıp ekranımızı yerine koyup tamire devam edecektik ama bu tip bir alet kullandığınızda, malzeme kullandığınızda ekranınızı her zaman lekesiz bir şekilde tutabilirsiniz, saklayabilirsiniz. Hatta ekranımız sağlam mı diye test edeceğimiz için ne yapıyoruz? Ellerimiz artık ekranı kirletmiyor. İşte ekranımıza uyguladığımız işlemlerin sonucunda ekranımız hala sağlam mı? Bakalım. Yine güç kaynağımızla bataryayı değdiremeyeceğimiz için evet, dışarıdan voltaj veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekranımız sağlam. Ekranımıza herhangi bir hasar gelmedi. Bunun testini de yapmış olduk. Artık gönül rahatlığıyla yeni ekranımızı, yeni dokunmatiğimizi takabiliriz.
Yeni dokunmatiğimizi Trabzon'daki Gönül Telekom firmasından temin ettik. Kendileri bize orijinale yakın ya da orijinal ürünler getirmektedir. Hazır yapışkanları üstünde bir dokunmatik panelimiz var. Şimdi bunu açtıktan sonra burada fazla oynamıyoruz. Çünkü burada da toz kalabilir. Açar açmaz işlemimize başlayacağız. İlk yapacağımız şey hazırda ekranımızı tutmak. Beşine dokunmatik panelimiz üzerindeki hem çizilmesin hem yapışkanları bir yere yapışmasın diye, tozlanmasın diye olan jelatini yerinden çıkarmak. Etrafta fazla toz kaldırmadan biraz önce yapmış olduğumuz ekranımızdaki bandı da yerinden aldıktan sonra ekranımızı tek hamlede yapıştırmamız lazım. Doğru ve düzgün bir şekilde. Bunu tek hamlede yapamadığımız zaman yapışkanla bayağı uğraşıyoruz. Hemen hemen göz kararı yapabileceğimiz için bu işlemi, onun için bunu evde denemeyin diyorum. Evde denerseniz bunu tutturamayabilirsiniz %90 ve almış olduğunuz dokunmatik camı da mahvedip ekranınızı da mahvedersiniz. Bu tecrübe isteyen bir iş. Bunu doğru koyduğumuzu bastırıp yapıştırmadan önce test edebiliriz. Bunu doğru koyup koymadığımızı şöyle test edeceğiz. Görmüş olduğunuz alt kısım home tuşu ve titreşim motorunu yine alttan home tuşu yuvasına gelecek şekilde koyduk. Hiç bastırmıyoruz yine fazla yapışmasın diye. Dokunmatik panelimizin filmlerini görmüş olduğunuz gibi yerine takmadık. Testi yaptıktan sonra takacağız. Buradaki metal parça yanlış olduğunda en ufak baskıyla dokunmatik camınızı kırar. Onu da fazla bastırmadan Yerinde olduğunu görüyoruz. Şimdi 1, 2, 3 parçanın tam düzenli bir şekilde yerine yerleştirip yerleştirmediğini bu test ediyor. Evet arkadaşlar, ne dedik? Alt home tuşu, kulaklık ışık sensörü bölümü, ekran ve bunların hepsini doğru taktığımızı test amaçlı ne? Arka birbirine tutacak, yani panel. Bunların hepsini birbirine tutan bir panelimiz var. Hepsini doğru takmışsak bunun burada, burada, burada ayakları var. Bunlar tam denk gelir. Tam denk gelir. Bak, tam denk geldi. Bu, bu, bu ve tam denk geldi. Şimdi bunlar tam denk geldi dedik ama bakalım önde denk geldi mi? Home tuşumuz denk geldi ve ızgaramız denk geldi. Bu ne demektir? Ekranımızı doğru taktık demektir. Ekranımızı en ufak bir şekilde yamuk takarsak ya da yanlış takarsak bunların hiçbiri denk gelmez. Bunlar denk gelsin diye asılırsanız da ya arkadan çıtadan çamı kırarsınız, ya bunları kırarsınız, ya başka bir yere. Onun için demiş olduğum gibi bu işi evde denemeyin. Bu zamanla kazanılmış bir tecrübedir. Şimdi yukarıdan malzememizi çıkarıyoruz. Artık her şeyin yerli yerinde olduğunu gördük. Gönül rahatlığıyla dokunmatik panelimizin soketlerini yerine takabiliriz. Bunların üzerindeki jelatinleri çıkarılıp soketler yerine takıldığı zaman kesinlikle bu malzemenin iadesi olmuyor. Bunları takmadan havada testini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yalnız biz Gönül Telekom'dan aldığımız olduğumuz ürünlerde bugüne kadar hiç sıkıntı yaşamadığımızdan test yapmadan gönül rahatlığıyla dokunmatik panelimizin filmlerini yerine takıyoruz. Ürünleri kaliteli firmalardan biraz daha yüksek paralara kaliteli ürünler alarak kullanırsanız daha iyi olur. İnternette orada burada şu ucuzlukta deyip alırsanız işte takarsınız. Hiçbir tarafı doğru düzgün çalışmaz. Yapmış olduğunuz tüm işlem boşa gider. Şimdi biraz önce yerine yapışmasın diye sakince üstüne bıraktığımız malzemeleri artık kenarlarından, köşelerinden hafifçe sıkarak Kendi üzerinde hazır olan yapışkana yapışmalarını sağlıyoruz. Bunun peşine bunların hepsini bir arada tutsun diye yine arka çıtamızı yerine takıyoruz. Esniyoruz tabi biraz. Bunları taktıktan sonra zil buzzer bölümümüzü bir tırnağı buraya gelecek şekilde, burada bir tırnak var, ona denk gelecek şekilde, bir tırnağımız da şu köşeye, şuna gelecek şekilde burada sabitleyeceğiz. Onlar da yerli yerine geldiği zaman bu da burada oturmuş olacak. Yalnız metal biraz eğrildi. Düzgün durmuyor. Son tırnağımızda, şu köşedeki tırnağımızda oturttuktan sonra sırada anakartımızı takmaya geliyor. Anakartımızı yerine koyduktan sonra soketimizi, ekran soketimizi, zilimizi, ışık sensörümüzü, 3G kameramızı yerine oturtuyoruz ve anakartı sabitleyen iki tane vidamız var diyorduk. Bu iki vidamızı biri altta, biri de sol üst köşede olmak üzere yerine takıyoruz. Her şey yerli yerinde ve yolunda mı diye tekrar güç kaynağıyla beraber testimizi gerçekleştirelim.
Evet. Ekranımızda herhangi bir kırık yok. Dokunmatik panelimiz görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde çalışıyor. Geri tuşumuz işte ya da home tuşumuz diyelim yerinde ama ne yazık ki şifreden dolayı çalışıp çalışmadığını görmüyoruz ama ışıkları yandığına göre onlar da çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Gerisini siz toplarsınız.